E, hocam üç sıfırdan sonra maçın üç ikiye gelmesinin nedenini tak- taktik disiplinden kopmak olarakmı görüyorsunuz yoksa konsantrasyon eksikliği mi yaşıyor futbolcular?
Şöyle yani ben oyunda rakibe hiç oyunu vermedik. Yani hep bizde oldu oyun ama top kayıpları yani maç öncesi de özellikle yani e, geçiş hücumunu etkili yapan ve özellikle e, Avrupa'da oynadığı maçlarda sonlandırması yüzde altmışlara e, varan bir takım vardı karşımızda. Bugün de bunu gördük aslında. Yani e, girdikleri pozisyonları zor sonlandırdılar kazandıkları paslarla. Aslında çok rahat bir şekilde çıkma imkanımız vardı birçok pozisyonda. Yani bunu doğru yaptığımızda hep rahat bir şekilde çıktık. Bloklar arasını kırdık. Öne doğru topu taşıdık. Ee, ama iki pozisyon kaptırdığımız topu, hatta penaltı pozisyonu öncesi de önce e, topu kazandık, sonra tekrar e, kaybettik. Baktığımızda üç golde, e, yediğimiz üç golde de e, top kayıpları var. E, bu bazen yorgunlukla oluyor, bazen o an pozisyon gereği oluyor. Tabii ki futbolda bu olacak. İlk yarıda bir iki top kaptırdık ama pozisyon yemedik net. E, bunlar olacak. Ama oyunun geneline baktığımızda yani istatistiksel olarak yani çok iyi şeyler yaptığımızı düşünüyorum. Ya Avrupa Kupası'na e, maçına karşı, bir İsveç takımına karşı e, çok fazla pozisyon girdim, çok ürettiğimiz, çok gol attığımızı, yani olumlu yönden baktığımda bence günün güzel tarafı taraftarımıza e, güzel bir futbol seyrettirdik. Çok fazla gol seyrettirdik. Ama e, kayb- yediğimiz goller dediğiniz gibi bazen konsantrasyon eksikliği ve yorgunluğa da bağlanabiliyor.